Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere maalesef ki bir haberim var. Ee, nasıl söyleyeceğimi cidden bilmiyorum ama maalesef söylemem lazım arkadaşlar. Kanalı kapatıyorum maalesef. Ee, başka bugün bir Nisan arkadaşlar, evet şaka yaptığımı sanan olabilir ama cidden bu arada kapatıyorum. Ee, neden diye soracak olursanız çünkü arkadaşlar e, sınavlarım var ve hastayım. Zaten e, çekecek video konusu da kalmadı. Zaten çekeceğim kadar çektim. E, bu yolda e, yedi Haziran'da, Temmuz'da pardon. E, yedi Temmuz'da açmıştık iki bin yirmi iki. yüz kırk abone olduk. Yani herkese teşekkür ederim ama her şeyin bir sonu var. Yani e, artık devam etmek istemiyorum maalesef. Bu bir Nisan şakası olduğunu düşünebilirsiniz arkadaşlar, ancak değil. Zaten ben bir Nisan şakalarını da sevmem yani. Yapmayı da sevmiyorum. Yani pek bir Nisan yapacak havam da yok zaten, konuşmamdan anlarsanız. Yani <clears throat> aslında ben bir Nisan'da değil de e, bir hafta önce veya bir hafta sonra yayınlayacaktım. Ancak video atmadığımı düşünürseniz abonelikten çıkarsınız diye düşündüm. O yüzden yani bugün atmam lazım. Neyse arkadaşlar, yani bu son videom olacak maalesef. Yani her şey buraya kadarmış. Yani sizle eğlendik, güldük. Yani e, kırk altı bin izlenen videolarım oldu arada. E, düştük ancak ayağa kalktık ama her şey buraya kadarmış yani. Yolumuz buraya kadarmış. yüz kırk abone olduğumuz için herkese teşekkür ediyorum ama işte her şey buraya kadarmış. Neyse arkadaşlar, elveda. Görüşmek üzere. Beni unutmayın.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Şaka şaka. bir Nisan. <laughs> Arkadaşlar cidden şaka. Ee, abonelikten çıkmayın yani. Vallahi şaka. Yok vallahi şaka şaka. Yok vallahi şaka arkadaşlar. yüz kırk aboneyim. Teşekkürler bu arada arkadaşlar. yüz kırk abone olmuşuz. Herkese teşekkür ederim ama iyi rol oynadım ha. İyi rol oynadım, kabul edin. <laughs> Ama yani bir Nisan yani. <coughs> Cidden arkadaşlar bu arada hastayım. Ve arkadaşlar kanalı kapatmıyorum, silmiyorum da. YouTube'a kaldığımız yerden son hız devam ediyoruz yani abonelikten çıkmayın. Cidden arkadaşlar video atmaya devam edeceğiz. <laughs> Neyse hadi bay bay.